Merhaba Çiçek Şişesi takipçileri. Bugün size Anfa Bitki Evi'nden sesleniyorum. Burası Ankara'da Altın Park'ta bulunan Anfa Bitki Evi. Burada çok güzel çeşitler var. Buradan fiyatlardan, bitki çeşitlerinden size haberdar etmek istiyorum. Öncelikle ortancalardan başlayalım. Ortancaların moru, beyazı, farklı türleri mevcut. Oldukça da iri çiçekli ortancalar. Ve yanında ceylan gözü. Ceylan gözünün de birçok çeşidi var. Yıldızlar var burada. Yıldız çiçekleri, dalya denilen. Şimdi size tek tek burada bitkilere göz atalım. Farklı türlere. Ceylan gözü, bordo, beyaz türler. Burada alev çiçeği, horoz ibiği çiçeği. Bunlar fiyatları 2 lira fideler, viyollerde sizleri bekliyor. Bunları ister balkonunuza isterseniz bahçenize kolaylıkça dikip yetiştirebilirsiniz. Burada kese içinde petunyalar var. Kese saksıda petunyalar. Bunlar da askılı olarak çok dekoratif duruyor. Burada kadifeler var. Aslan ağzı çiçeği var. Burada tekrar gazanyalar var. Gazanyalar da çok iri çiçekli. Gazanyaların fiyatları değişiyor. 15 liraya kadar var. Bunlar biraz büyük olduğu için fiyatları 15 lira. Farklı farklı türler her hafta burada yenisi gelmekte. Gayardi çiçeği. Evet, burada gene viyollerde kedi tırnağı, ipek çiçeği de denilen her renkten sarı, kırmızı renkleri olan ipek çiçeği var. Bunlar mevsimlik zaten. Her mevsim değişmekte. Burada farklı bir tür o üzerinde yazıyor. Burada sakız sardunyalar, askılı saksılarda yetiştirmesi de oldukça kolay diğer sardunyalar gibi. Hem de askıda daha dekoratif durmakta. Evet. Burada yıldız çiçekleri ve begonyalara geçtik. Burada begonya çeşitleri var. Hatta gül kadar büyük çiçekleri var. Yani bir gülü andırıyor sanki. Kırmızısı, beyazı. Karanfil var 15 lira gene. Papatya var. Bunların fiyatları 15 ila 20 lira arasında değişmekte. Evet. Ve gene ortancalar.
Evet, ceylan gözü sardunya. Yine. Ceylan gözü sardunya burada birçok yerde var. Hepsini sırayla size çekmeye çalışacağım. Evet, petunya, ortanca ve Çin karanfili. Farklı bir tür karanfil. Diğer karanfillerin dışında değişik bir çiçek formu var. Burada yeni yine cam güzelleri ve arka tarafta askılı saksılarda küpeliler var. Burada hatta gene küpeliler var. Küpelilerin çiçekleri farklı. Farklı türlerde. Rengarenk. Burada içi mor olan küpe çiçeği ve yanındaki de içi beyaz olan küpe çiçeği var. Gene petunya var. Violde 2 liralık. Burada bisiklete çok güzel bir görüntü var. Evet, şöyle geriden bir alalım. Farklı farklı türler. Evet, gene bisikletin önüne geldik. Bodrum papatyaları. Ve burada tekrar küpeli var. Ve bu da muhteşem. İçi kırmızı, dışı da kırmızı gibi. Yani pembe gibi. Burada farklı bir tür askılı saksıda. Evet, burada yıldız çiçeği, dalya. Patatesten yetişen yumrulu bir tür. Yani zambakgiller gibi. Zambak nasıl soğandan yetişiyorsa o da öyle. Burada gene begonya var ama toron begonya. Ve gelin damat çiçeği de deniliyor. İnşallah ilerleyen günlerde size bunların bakımından bahsedeceğim. Burada gene yaprak güzeli var. Yeşil, içi kırmızı ve tamamen kırmızı ve tamamen yeşilli beyazlı. Fiyatı da çok uygun, 7,5 lira. Begonyalar var. Büyük boy begonyalar. Çiçekleri de çok güzel. Evet, yaprak güzeli ve begonyalar bir arada muhteşem duruyorlar. Evet, burada gene karanfiller var. Burada gene yaprak güzelleri. Her çeşidi var yaprak güzellerinin, farklı şebboylar var, 7 lira. Burada gene küpeliler var. Ve kalançolara geldik. Kalançolar kırmızı, sarı, pembe renklerde ve 7,5 lira viyol tarzında küçük saksılarda. Oldukça da uygun fiyatları. Diğer tarafta ise bir büyük boyu var. O da 12,5 lira. Bunun rengi de farklı. Çiçekleri iki renkli. Muhteşem ya. Çok güzel.
Evet. Bayağı da çiçekli. Kalançoların çiçek açması için püf noktaları var. Size gene ilerleyen günlerde bunlardan bahsetmeyi düşünüyorum. Ve kaktüslerin olduğu bölüme geldik. Burada birçok çeşit kaktüs var. Evet, yuvarlak, işte maymun kuyruğu, yılan kaktüsü, işte tavşan kulağı denilen kaktüsler, çiçekli, çiçeksiz, çiçeği üstünde leş kaktüsler. Bir sürü çeşit burada bulunmakta. Fiyatlar 12 lira, 10 lira, işte 20, 30, yani kaktüslerin boyutuna göre değişmekte. Hatta tomurcukları üzerinde kaktüsler var burada. Evet, bu yılan kaktüsü tomurcuğu var üzerinde. Ne renk açacak ben de çok merak ediyorum. Fiyatı da 20 liraymış. Evet, burada sukulentler var. Sukulent çeşitleri. Bayağı güzel çeşitler var. Evet, burada bir büyük boy kaktüslere geldik. Burada gene tavşan kulağı kaktüsler var ama onların kendi aralarında farklı çeşitleri var. Bizim bildiğimiz tavşan kulağı. Buradaki beyaz tüylü olan, buradaki de sarı tüylü tavşan kulağı kaktüsü. Kendi aralarında birçok türü var. Çiçek açan türlerden. Gene orada benim de ismini çok fazla bilmediğim bir sürü kaktüs çeşidi var. Ve fiyatlar da bayağı bir uygun. Burada gene farklı dekoratif saksılar var. Aslında burada saksılar da mevcut. Ben onları çekmedim. İlerleyen günlerde onları da çekmeyi düşünüyorum. Biraz daha vaktim olursa eğer.
Evet, sukulentlere geldik. Burada sukulent çeşitleri oldukça güzel çeşitler var. Bilindik çeşitler de var. Prenses çamı, eşevera. Buradaki sukulent panda, sukulent kalonşo türü de deniyor aslında buna. Kalonşogillerden bir sukulent tür. Panda tüylü sukulent. Yaprak formları çok güzel. Sukulentler de yapraktan kolaylıkla yetişebilen bir bitki. Bu şekilde. Burada da peri şatosu kaktüsü deniliyor. Ondan var. Yuvarlak çeşitler. Ve burada gene değişik kaktüsler var. Bunlar biraz daha boyutları küçük. Fiyatları biraz daha uygun zannediyorum. Evet. Burada da saksılar dolusu kaktüs. Kaktüs aslında kolay, su istemeyen, çok fazla su istemeyen bitkiler. Evinizde eğer yeni çiçek yetiştirmeye başladıysanız kaktüsle başlayabilirsiniz. Çünkü kaktüsler çok fazla bakıma ihtiyaç duymayan, çok fazla da suyu sevmeyen bitkilerdir. Kışın da serin bir yerde, kapalı bir yerde, dona karşı biraz daha dayanıklı yerde kalırsa, fazla da sulamazsanız eğer, kaktüsleriniz size çiçekli olarak geri dönüş yapacaktır. Evet, burada köşede gene kaktüsler var. Yılan, maymun kuyruğu denilen kaktüsler. Burada da ağaç dibine böyle güzel bir aranjman yapılmış. Çeşit çeşit kaktüsler dikilerek. Hatta yanına bir tane de atlas çiçeği dikilmiş tomurcukta. Ve arka tarafta lavantalar var. Lavantalar farklı türü de var lavantaların. Dış mekanlar için gene dekoratif sarı açmış çiçekler var. Eğer dış mekan için de arıyorsanız burada oldukça zengin çeşit bulunmakta.
Ve salon bitkileri. Ben bunları geriden size şöyle bir göstereyim. Anatoryum var. Süt ağacı var. Beyaz saksıda olan. Anatoryum. İşte dua çiçekleri var. Kalatyalar var. Midi orkide var. Gene burada salon için aradığınız birçok yeşil bitkiler var. Ve papatyalara geldik. Papatyaların olduğu bölüme. Papatyalar, Bodrum papatyaları rengarenk her çeşit var. Eğer Bodrum papatyaları aşırı donlarda dayanmadığı için hani siz bunu uygun bir yere koyarsanız tekrar size seneye yeşil olarak yeşillenecektir ve tekrar çiçeklenecektir. Burada gene yıldızlar var. Yıldız çiçeği yumrudan yetişen. Bunun yumrusu yani bir patatesi andırıyor. Nasıl bir zambağı soğanını da dikiyorsanız yıldız çiçeğinde patates gibi yumrudan dikip kolaylıkla yetiştirebilirsiniz. Onu tekrar seneye saklayıp tekrar sonbaharda dikip ilkbaharda yeşillendiğini göreceksiniz. Her rengi var burada. Yani renk cümbüşü. Bakımı da oldukça kolay. Ve tekrar gazanyalara geldik. Gazanya çeşitleri. Gazanyanın da birçok çeşidi var. Gazanyalar güneşe seven, güneşe dayanıklı bitkiler. O yüzden size gazanyaları güneş alan bir balkonunuz varsa orada yetiştirebilirsiniz. Gene karanfiller var. Karanfillerin de yetiştirilmesi ve çoğaltılması çok kolay. Karanfillerinizi size bir püf nokta söyleyeyim. Karanfillerinizi açtıktan sonra çiçeklerini kopartın. Çünkü onlar çiçeklerini koparmazsanız tekrar size çiçek açmaz. Burada gene tekrar ceylan gözü sardunya var. Renkleri muhteşem burada. Bordo, kırmızı, beyaz, her çeşit, yani her renk olarak var. Ne renk arıyorsanız. Burada gene alev çiçeği, gayardi denilen bir tür var. Dış mekan zannediyorum. Çünkü ben bu çiçeği henüz araştırmadım. Ve şeker begonyalar. Bunlar da viyollerde 2 liraya satılıyor. Ve her rengi var. Kırmızı, pembe, beyaz ve sedumlar.
Ve sakız sardunyalar. Ve keçe saksıda gene petunyalar. Ve ortanca ve felisya, mavi felisya. Çok zarif çiçekleri var. Gene sedumlar, işte burada mevcut olan begonya çeşitleri, ceylan gözü ve burada fesleğenler. Fesleğenlerin kokusu inanılmaz güzel ve 2 lira. Viyoller de satılmakta. Evet. Sizden aktaracaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.